Allah kahretsin.
Abi.
Abi. Yıllar önce kanatlarımın altına aldığım minnacık kuş uçmuş, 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 pis bir kapıya konmuş.
Abi affet ne olur. Bir hata yaptım.
Ben adam ettim lan seni. Geberip gidecektin. Ben öğrettim sana.
Abi ne olur.
Beyoğlu'nu bitirdin. Şimdi beni mi soymaya kalkıyorsun çakal?
Abi affet. Ne olur affet abi, gençliğime sar.
Kes lan!
Abi.
Her ömrün bir vadesi vardır. Seninki buraya kadarmış.
Abi. Çeşmenin oraya para gömdüm. Al hepsi senin olsun. Yeter ki beni bırak abi. Ne olur abi cahilleme say.
Çoktan aldık oğlum biz onları. <laughs> Hoşça kal. Çakal.
Abi yapma.
<laughs> Ne biçim alet lan bu? <laughs>
Hocam?
Ee, yok.
Can.
Doktor geçmiş olsun, kaybettin. Çamaşırlar ellerinden öper.
Neyi kaybettim ya? Yarışıyor muyduk? Haberim bile yok. Ayrıca ne çamaşırı? Her üç sabahtır ben hazırlıyorum kahvaltıyı. Götürüyorsun menemenleri. Ulan bir kere eline sağlık demedin. Hain.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Akşam yemekleri ne olacak peki doktor? Ha? Akşam yemeklerini kim yapıyor? Sen eline sağlık dedin mi? Yok.
Ne akşam yemeği ya? Telefon açıyorsun dışarıdan tantuni söylüyorsun. En fazla kesene bereket derim, onu da diyemiyorum çünkü ben ödüyorum parasını.
Kesene bereket. Ah ah. Şimdi anlıyorum.
Neyi?
Yengeleri, eski yengelerimi, ha? Neden üç tane evlilik boşanmayla bitmiş? Kim çeker senin dırdırını be? Vır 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 vır.
Eyvallah. Tamam tamam eyvallah eyvallah. Zaten tamam yani kurtuluyorsun benden. Merak etme. Müjdemi isterim. Bir emlakçı buldum kendime. Ev bakıyor benim için. Tamam mı? Rahat mısın?
Fön makinesi mi? He? Tesisleri beğenmedin mi?
Yok, tesisler güzel. Geniş, rahat, asma kat. Tamam ama bu araya kadar yani. Misafirliğinde kısası makbul. Zaten sen demedin mi bana? Kendine bir ev bulmazsan tam olarak boşanmış sayılmazsın. Sen demedin mi bunu bana? Bak ben bu lafı unutmam. Unutmuyorum.
Yapamazsın doktor sen. He? Bir başına yapamazsın.
Niye? Niye yapamayayım ya? Ben düzenliyim, ben tertipliyim. Mutfakta yetenekliyim ben. <laughs>
Düzen tertip meselesi değil. Sana biri lazım evin içinde, gözlerinin içine bakacak. Seninle muhabbet edecek. Biri lazım, şakalaşan biri lazım. Yalnız kalamazsın sen.
Bana bak. Sen benim gitmemi istemiyor musun yoksa? Söyleyebilirsin.
Lütfen kal. Doktor. Gitme.
Çok iyi oldu biliyor musun? Çok iyi demlendi ya. Mehmet Ali Hocam, hoş geldin. Günaydın. Alsana Zeynep. Nasıl geçti konferans? Topladın mı bütün alkışları?
İyiydi vallahi. Ciddi ciddi adamlar topluluğu.
Şş, bana bak. Sizinkilere haber verdin mi? Yani baban gurur duymuştur seninle.
Çok.
Dolapdere, özlettin kendini be. He, ne derler? Katil her zaman suç mahalline geri dönermiş. Olay yeri inceleme. Evet. Cıvıl cıvıl, kıkır kıkır, nur topu gibi bir vakamız oldu. Yalnız biraz yaramaz kendisi. Acil kan revan. Her yeri kana buladı. Şimdi nedir acaba bunun durmadan gülmesine sebep olan şey? Gelsin tanılar.
Gördüm ben kendisini acilde.
O zaman siftahı senle yapalım. Memoli başla.
Uyuşturucu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.